Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, TOKAT Erbaa ilçesine bağlı Ballıbağ köyünü ziyaret ettik. Muhtarımız Nedim Yılmaz ile köyün girişinde röportaj yapacağız. Burada da hoş geldiniz levhası yaptırmış muhtarlarımız. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'de birçok köye gidiyoruz. Ee, görmüş olduğunuz lefaların dahi olmadığı köylere denk geldik bu zamana kadar. Vatandaşa soruyoruz bu köy nerede diye. Evet muhtarım, ee, köyünüz örnek bir köy galiba. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Güzel e, giriş e, levhası da var. E, yolumuz asfalt. Köy ziya içerisinde girdik. E, okulu var güzel. Parke taşları falan yapılmış. Değil mi efendim?
Evet.
Köy konağı, düğün salonu var.
Doktorlarımız evet.
Kaç dönemdir muhtarsınız? Muhtar seçildikten sonra hangi hizmetleri yaptınız?
Süleyman, Süleyman Bey, ben Nedim Yılmaz, e, Tokat Erbaa Ballıbağ Köyü muhtarıyım. Birinci dönem benim bu hizmetten işi. Biz bu hizmete başlamadan önce e, niyetimiz Cenab-ı Allah zaten biliyor, söylemeye gerek yok. Allah rızası için bedenimizin zekatını vermeye.
Evet.
Biz hizmetlerimizi e, konuşmaya başlamadan önce on beş Temmuz Şehitler Günü e, darbecileri bize lanet diyoruz.
Evet.
Bu
Allah rahmet eylesin. on beş Temmuz darbe girişiminde şehit olan o vatansever kardeşlerimizin hepsini e, canı yürekten anıyoruz.
evet.
E, her on beş Temmuz'da da yaşadığımız müddetçe anacağız.
Evet.
O tankın üstüne, önüne duran, elini açan, durdurmak isteyen e, vatandaşlarımızı da e, Türkiye'ye değil dünyadaki bütün insanlara da işte Türk'ün gücünün e, yeri geldiğinde canını seve seve vereceğinin en güzel neyi?
Örneğin.
Örneği. Evet, teşekkür ediyorum muhtarım.
Teşekkür ederim. Ben on beş Temmuz Şehitler Günü'nde şehit ailelerine, gazilerimize, şehitlerimizin yakınlarına sabır cemil diyorum. Allah mekanlarını cennet etsin diyor.
Amin.
Biz e, muhtarlık olarak hizmetlerimizi köylere hizmet götürmek e, İl Genel Meclisi biz onlardan yapıyoruz.
Evet.
Bu başta bize e, bizim köylerimizin ihtiyaçları Allah razı olsun. Hükümetimiz çok kuvvetli.
Evet.
Devletimizden binlerce Allah razı olsun. Biz önceden eski durumlarda biliyoruz yani. Bir grader kepçe almak için araya elli tane adam yiyoruz ama şimdi öyle bir şey yok. Sabah gidersin. Özel idarenin kepçesine, graderine kontağını basarsın, işini görürsün.
Evet, burada lafa gireceğim, e, araya gireceğim. Bunda neye borçluyuz? Borçluyuz sayın izleyiciler?
Hükümetimiz.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a borçluyuz.
Evet.
Neden? Muhtarlarımıza Ankara'da Beştepe'de yapmış olduğu muhtarlar toplantısında valilerimize, milletvekillerimize, kaymakamlarımıza, otuz tane ilimiz büyükşehir oldu.
Evet.
Büyükşehir ilçe belediye başkanlarına ve tüm daire amirleri, müdürlerine seslendi. Muhtarlarımızın kendisi için hizmet istemediğini, halk için hizmet istediğini, mutlak istek ve önerilerinin ilgili birimlerce değerlendirilerek e, yapılması önemli arz edenlerin öncelikle yapılmasını, muhtarlarımızın her zaman en iyi şekilde ağırlanmasını, karşılanmasını istedi. Doğru mu efendim?
Tabii nedir?
İzleyebilirsiniz. Bunların hepsi internette var.
Ben de, ben de, ben de
Biz olmayan bir şeyi söylemiyoruz. Onun için muhtarlarımıza bir saygınlık, değer, işte hizmetin daha aktif ve e, hızlı alınmasında öncülük ettiği için Sayın Cumhurbaşkanıma şahsım ve tüm muhtarlar ve vatandaşlarımız adına çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler diliyoruz.
Buyurun efendim.
Ben, ben kendim de Beştepe'ye giden muhtarlardan biriyim. Ee, köylere hizmet götürme birliğine çalıştım.
Evet.
Şu anda Muhtarlar Derneği'nin de satıcısıyım.
Evet.
Bu vasıtayla ben de Beştepe'ye gittim. Orayı gördüm. Beştepe aslında bundan otuz yıl, kırk yıl önce yapılması gereken bir misafirhaneymiş.
Evet.
Yani Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan orayı yapmış.
Türkiye'mizin aynası.
Türk, Türkiye'mizin aynası öyle bir yer geç bile kalınmış memleket. Biz orayı gördük. Orada da bize Cumhurbaşkanımız zaten konuşmalarında önce bunu Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Biz e, Muhtarlar Günü'nü bize hediye etti.
Evet.
Kendisinden Allah razı olsun.
Gazetemize de yazdık, okudunuz mu? Evet. Evet.
Şimdi biz işlerimizi başta söylediğim gibi köylere hizmet götürme birliğinden e, talep ediyoruz. Başta kaymakamımıza, il, e, il genel meclis üyelerimize buradan teşekkür ediyorum.
Evet.
Sıkıntı yok. Sen e, zaten köyde bir sıkıntın olduğu zaman gelip derdini oradaki vatandaşlara söylemezsen oradaki vatandaşlar senin derdini bilmez. Ben muhtar arkadaşlarımdan rica ediyorum.
Doğru.
Köyünde bir noksanı olan, benim köyümde noksanı var deyip de sağda solda konuşmanın bir anlamı yok. Orada genel meclis üyeleri var.
Evet.
Kaymakamlık var. Köylere hizmet götürme birliği var. Bizim işlerimiz, hükümetimiz çok kuvvetli.
Kuvvetli.
Yani bak şimdi hükümetimiz var ya, sandı, vatandaşın sandığından da Türkiye Cumhuriyeti çok büyük bir cumhuriyet. Çok büyük yani bizim medeniyetimiz, örfümüz, adetimiz, geleneğimiz dünyanın hiçbir yerinde yok.
Evet.
Bir gelenek, biz gelenek ve göreneklerimize sahip çıkarsak, örf adetlerimize sahip çıkarsak bizim hiçbir memlekete, hiçbir Avrupa ülkelerine bile ihtiyacımız yok.
Bir de birlik olursak sayın izleyiciler, tek yumruk olacağız.
Tabii canım, birlik olur.
Onun için e, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk zor şartlarda kurmuş olduğu cumhuriyeti yaşatmak her Türk gencinin, vatandaşının vazifesidir sayın izleyiciler.
Vazifesi vazifesidir. Öyle.
Onu da belirtelim. Muhtarım çok güzel izah etti. Artı Erbaa Muhtarlar Derneği'nde de üye arkadaşımız. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Biz, evet buyurun.
Şimdi biz biz e, muhtarlığa başlamadan önce köyde yapacağımız işlerin tespitini yaptık. Yani bu tespitini de yaptık yani. Biz öyle bir güzel tespit yapmıştık ki ilk senesinde verdiğimiz sözlerin tamamını ne, neyin, neyin sayesinde yaptık?
Çok güzel. Ne yaptınız efendim?
Devletin, hükümetin sayesinde yaptık.
Evet.
Hizmet, hizmet, köylere hizmet götürme birliğinin sayesinde yaptık. Yaptığımız işlerden bizim içme suyu sıkıntılarımız vardı. İçme suyu sıkıntılarımızın yüzde yetmiş beşlik, seksenlik bölümünü rahatlattık.
Evet.
Ee, bizim altyapı sorunumuz vardı. Köyün kanalizasyon altyapı sorunumuz vardı. Onu şu anda çalışmamız devam ediyor. Halen o karşıda karşıda e, karşıda özel idareden aldığımız e, altyapının boruları var.
Evet, orada borular var Uğur Bey. Yakınlaştıralım. Onu yakınlaştıralım. Evet.
Mevcut şu anda e, üzerinde bulunduğumuz alandan köyün e, girişinden iki bin üç bin metre aşağıda poseftik çukurumuz var.
Evet. Uğur Bey şöyle geçelim. Köyü de oradan yakınlaştıralım. Köyü oradan yakınlaştıralım. Evet.
üç üç bin evet.
Güzel bir toplu köy sayın izleyiciler. Onu da buradan belirteyim. Ama bu e, Ballıbağ halkına da ben teşekkür ediyorum. Çünkü çok değerli, güzel bir e, köyü en güzel şekilde temsil edecek bir arkadaşımızı muhtar seçmişler.
Evet.
Nedim Yılmaz arkadaşımızı. Evet, buyurun.
Biz bunları yaparken tabii illaki şimdi bak, e, bizim e, köyümüzün üzerinde köyümüz bizim Erbaa'ya on üç kilometre.
Evet.
Köyümüzün e, nüfusu, köyümüzde dokuz yüz tane nüfusumuz var. altı yüz otuz tane seçmenimiz var. Bize genç nüfusumuz var, idare ediyor. İyi, güzel nüfuslarımız, şeyimiz var.
Nüfus var. Evet.
Seçmenimiz, nüfusumuz var. Yok değil. Biz geçimimiz göç vermedik.
Göç vermemiş. Neden göç vermemiş efendim? İşte gördüğünüz bu ürünlerden.
Evet.
Ürünleri de tanıtalım efendim.
Evet, bizim göç vermemizin sebebi bizim Erbaa'mız narinciye bağ yaprağı yetiştirelim. Ben kendim e, narinciye bağ yaprağı yetiştirdim bizim köyümüzde bağ yaprağı.
Evet. Bağ yaprağı sayın izleyiciler görüyorsunuz.
Evet. O gördüğünüz bağ yaprağı.
Erbaa'ya Erbaa ilçesine girdiğimizde de bazı iş yerlerinde görünüyor, satılıyor, satılıyordu.
Evet. Erbaa has bağ. Evet. Evet.
E, burası bağ yaprağı ile ünlü sayın izleyiciler.
Evet.
Onu da burada belirtelim.
Biz biz geçim bunun kilosu köyünde yerimizde şu anda beş lira.
Kaça gidiyor efendim kilosu?
beş T L. Evet, beş T L.
beş lira, evet.
Şu da aynı bizim geçimimiz şeyden olduğu, bağdan olduğu için bu da üzümü.
Evet, bu da üzüm pekmezi sayın izleyiciler.
Üzüm pekmezi, pekmezi.
İşte bundan her gün sabah ve akşam yatmadan önce ilaç gibi bir kaşık içersek kan yapıyor sayın izleyiciler.
Evet.
Çocuklarımıza mutlak bu e, üzüm pekmezinden e, içirelim.
Evet.
Sağlıklı büyümesi için, kış aylarında üşümemesi için enerji enerji kaynağı, onu da belirtelim.
Evet, evet. Tabii. Evet, bizim geçim kaynağımız e, bağ olduğu için bağın burada yaprağı, e, sarmalık yaprağı, burada sıvı pekmezi.
Evet.
Bu görmüş olduğun bu pekmez de aynı bu üzümden, bizim üzümümüzün çeşidinden olan bir pekmez. Dünyanın hiçbir yerinde bulamaz.
Bu da pekmezi değil mi bunun?
Bu da bunun pekmezi. Bu da bu da bu da aynı tereyağı gibi köye has bir pekmez.
Nasıl yapıyorsunuz efendim bunu?
Yani bunu tarifinden kimse bunu anlamaz. Gelip köyde yemek lazım.
Yapılması, yapılışını görmemiz lazım değil mi?
Tabii canım. Yapışını görmen lazım. Benim canım er, üzüm pekmezi yemeği istiyorum. Ballıbağ köyüne geleceğiz.
Evet.
Sıkıntı yok. Üzümden bol, pekmezden bol bir şey yok.
Adı üstünde ballı bal sayın izleyiciler.
Evet.
İşte bal gibi pekmezi var. İki çeşit pekmezi var. Bu katısı sayın izleyiciler. Bu da sıvı halinde olanı, e, adı üstünde bal gibi.
Su var mı yani?
Mutlaka e, bunu aslında güzel pazarlaması lazım. Yani pazarlayan iş adamlarımız var mı?
Pazarlama bunu, bunu bulamazsın. Yani bunu şey yapamazsın.
Bunu bulma şansı yok değil mi vatandaşlarımız?
Şunu, şunu, şunu sen alıp sat. Sen bunu alayım ticaret yapmıyorsan bunu bulamazsın. Bu sadece köye ait. Bak Erbaa'nın yetmiş dört tane köyü var.
Evet. Bir de evet.
yetmiş dört tane köyde yirmi beş tane köy bağcılıkla uğraşıyor. yirmi beş tane köy bağcılıkla uğraşsa da şu pekmezi kimse yapamaz. Bu sadece Erbaa'nın Ballıbağ köyünde yapar.
Evet.
Ticari getirisi çok yüksektir. Şunun kilosu baldan fazladır. Şunun kilosu otuz lira.
Çok güzel.
Yani normal balın kilosu on beş yirmi lira. Şu pekmezin kilosu otuz lira, bulamazsın.
Organik çünkü.
Organik hiçbir şey yok.
Organik. Uğur Bey şu bağ da yanımızda sayın izleyiciler. İşte köyün girişinde bağ, üzüm bağı var. Gördüğünüz gibi e, yapraklar işte sonbahar olduğu için, Kasım ayındayız. Sonbahar olduğu için yapraklarını dökmüş. Şunu da öğrendim. Manisa'ya gittiğimizde Manisa'da da üzüm
Evet. Türkiye'nin ne tarafında bağ var?
Kış ne kadar ağır olursa bu daha önümüzdeki sene daha iyi verim veriyormuş.
Evet. Tabii canım. Daha güzel.
Doğru mu efendim?
Tabii dünyanın, Türkiye'nin her tarafında bağcılık var. Her, her bağın kendine göre bir özelliği var ama bizim e, bağ, bizimki narinciye bağı yaprağı.
Evet.
Dünyanın her tarafına bizim yaprağımız gider. Pekmezimiz gider. Pekmez çeşitlerimiz gider yani.
Evet.
Bunların yanında bizim geçim kaynağımızın işte yüzde sekseni bağcılık.
Ondan dolayı göç vermemiş köyümüz. Doğru mu efendim?
Ondan dolayı göç vermiyor. Şu anda bizim çalışmalarımız Altyapı çalışmamızı komple yeniliyoruz.
Evet. Çok güzel.
İçme suyu hattımızı komple değiştirdik. Köyün içinde e, yine Köylere Hizmet Götürme Birliği'nden, Köylere Hizmet Götürme Birliği'nden parke taşları.
Oraya bakalım. Evet.
Köyün her tarafı şeydir, parke taşıdır. Asfalt gibidir bizim köy. Çamur yer bulamaz.
Evet.
Allah devletten razı olsun.
Amin.
Vatandaş evinin kapısından çıktığı zaman e, parke taşının üstüne basaraktan camisine, okuluna çocuklar gider. Parkımız, bahçemiz, her şeyimiz mevcut. Şu anda bizim işte içme suyumuz tamam, altyapımız tamam. Bir de bizim sulama suyumuz var. Bizim Erbaa'da Ballıbağ köyü en fazla ormanı olan bir köy. Ormanın içinde olmadığı halde ormanın en fazla e, karşı yukarıda da görüldüğü gibi ormanın en bol ol şu karşılarda ormanın ormanı en bol olan köyümüz bizim köydür yani.
Evet. Ormanı da yakınlaştırabilirsin Uğur Bey. Yak, ormanı da yakınlaştır. Evet. E, Dağın eteğine kurulmuş bir köy sayın izleyiciler.
Dağın eteğinde kurulmuş.
Ön tarafı ova, e, bak e, Erbaa Ovası. Sulu tarım var burada.
Sulu, sulu tarım var. Bizim bugüne kadar e, köyümüzde şey vahşi sulama değil, işte vatanın şeyin bildiği, sistemin bildiği vahşi sulama sistemi vardı bize. Biz şu anda yine Köylere Hizmet Götürme Birliği'nden, özel idarenin destekleriyle şu anda arazimizin komple etütü yapıldı.
Evet.
Bu iki bin on yedide kapalı sisteme giriyoruz. Kapalı damlama, kapalı sistemine.
Evet, damlama sulama sistemine geçecek. Evet.
Köy aşağı yukarı e, bunun ihalesi, altyapısının yapılması yapıldı. Yine de buradan özel idareye, devletten Allah razı olsun. Başta kaymakamımıza, hükümetimize. Hükümetimiz çok kuvvetli. Başta da söyledim yani. Şu anda Ballıbağ köyünün kapalı sistem, damlama sisteminin maliyeti bir buçuk trilyon lira.
Evet.
Bu iki bin on yedi yılında yapılacak. Herkesin arazisinin başında kapalı sistem vanana geçecek. Herkes arazisini istediği şekilde sulayacak. Kapalı damlama sulama yapabilir. Yağmurlama gibi yapabilir. Zaten bizim köyümüzün üstünde yine özel idarenin destekleriyle seksen bin, sekiz bin tonluk, on bin tonluk şeyimiz var. Havuzumuz var.
Evet.
Membran havuzumuz var yukarıda bir yerde. Oradan suyumuzu alacağız. Bizim arazimiz çok bereketli. Topraklarımız çok kıymetli. Türkiye'nin hiçbir yerinde bulamaz.
Evet.
Yani verimli topraklarımız. Allah büyüklerimizden, bizi buraya yerleştirenlerden razı olsun. Topraklarımız çok verimli.
Amin. Evet.
Kıymetini bulamayız yani.
İnsanı da güzel sayın izleyiciler.
İnsanlar.
Çok altın gibi insanları var. Onu da söyleyeyim. İşte ben iki bin on üç yılında burada değirmenliğin orada e, kaza yaptım değirmen.
Evet.
E, orası belediyelikte köy konumuna düşmüş.
Evet.
Ölümden döndük iki bin on üç yılında. E, sağ olsun işte arkadaşlar bizi aldılar, hastaneye götürdüler, ilgilendiler. E, işte yaşayacak, görecek günümüz varmış. Tekrar Erbaa'yı görme şansımızı burada doğduk.
Evet.
Tekrar bu güzel insanları ziyarete geldik. E işte bu AK Parti hükümeti de Bin Köy Bin Gölet projesi kapsamında tüm ülkemizin, yurdumuzun her tarafında ne yaptılar? E, gölet yaptılar.
Evet.
Vatandaşlarımız sulu tarıma geçti. Sulu tarımı olan yerde vatandaşlarımız hem göç vermiyor, köyler boşalmıyor. Hem ülkemiz kazanıyor hem vatandaşlarımız kazanıyor.
Evet.
Onu da buradan belirtelim. Veysel Eroğlu Orman ve Su İşleri Bakanımıza da buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet.
İşte bizim köyde muhtarlık yapmak o kadar kolay değil. Yani muhtarlık bizim köyde yapamazsın.
Evet.
Vatandaştan, köylülerden Allah razı olsun. Boş durmazlar.
Amin. Evet.
Muhtarım şumuz noksan. Mecbur yapacaksın. Burası oturma yeri.
Evet.
Burası kimsenin babasının çiftliği değil.
Biz burada devletin sesi olmaya, yani hükümetimizin sesi olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Hükümetten aldığımız hizmetleri vatandaşlara, zaten vatandaşlar seni boş durmazlar.
Desteğiyle.
Devamlı şey yaparlar. Yani boş durursan kahveye çıkamazsın. Vatandaş işine çıkamazsın.
Evet.
Biz zaten ilk işin başında, muhtarlığa başlamadan önce sözümüzü verdik. Bu işi Allah rızası için yapacağız.
Evet.
Bedenimizin zekatını vermeye geldik.
Evet.
Yani muhtarlığın parası sağda solda biz duyuyoruz. İlla ki bizim de paraya ihtiyacımız var.
İhtiyacı var. Mutlak gelen misafirleri muhtarlarımız ağırlıyor sayın izleyiciler.
İhtiyacımız var. Gelen misafirlerimiz bunlar oluyor.
İşte Abbas abimiz yan e, Üzümlü muhtarımız da söyledi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında muhtar seçildiğinde e, yirmi yedi gün iş makinesi greyder çalıştırdığını, onların e, bütün şeylerini, giderlerini muhtar olarak kendisini karşıladığını belirtti. Biz bunları da gündeme getirerek muhtarların üç yüz lira olan aylık ödeneklerinin bin üç yüz lira asgari ücret seviyesine çıkması için mücadele ettik ve bunu da üç yılda başardık.
Evet.
Yine bunu kimin sayesinde başardık? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan iki defa yüzde yüz artırdı.
Evet.
Eski Başbakan, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na te- çok teşekkür ediyoruz. Asgari ücret sözü verdi, yerine getirdi.
Yerine getir tabii canım.
Doğru mu efendim? İşte ne yaptık? Biz de arkadaşlar dedi, halk, halkın sesi var dedi. Biz de halkın sesini muhtarlar aracılığıyla tüm dünyaya ve yetkililere duyurduk. Bu haklı olan istekleri ne oldu? Üst tarafta kabul gördü ve muhtarlarımız da rahatlamış oldu sayın izleyiciler.
Rahat, illa ki rahat. Stres tabii canım.
Doğru mu efendim? Şu anda rahat. Muhtarımız bin üç yüz lira alıyor. E, dört yüz otuz beş lirası sosyal güvenlik primi yatırsa dahi sekiz yüz yetmiş lira gibi cebinde ne kalıyor?
Evet. Nakit para kalıyor.
Bir parası kalıyor. O da ben yine de S S K primlerinin devlet tarafından yatırılmasını savunuyorum.
İlla ki yani bizim şeyimiz şey, işte kardeşim bize hiç para vermesin.
Asgari ücret seviyesine geldi ama bunu da ben yine işliyorum gördüğün gibi.
Bizim sigortamız yetsin. Yani para, para hiç mevzu değil.
Doğru mu efendim? Evet.
Biz muhtarlık, muhtarlığın parasına şey, yani biz bu işi zaten para için yapmaya gelmedik.
En güzel cümle bu sayın izleyiciler.
Bize para vermesin. Sigortamızı yatırsın.
Evet. Evet sayın izleyiciler, işte gördüğünüz gibi özverili, çalışkan ve duyarlı bir muhtar arkadaşımızla röportaj yaptık. Ekleyeceğiniz son bir cümleyi alalım efendim.
Burada ee, işte başta hükümetimize teşekkür ediyorum ben. Allah razı olsun. Bizim hizmetlerimiz zaten noksansız yapılıyor ama köy büyük, ihtiyaç fazla. Biz e, köyümüzün ihtiyaçlarını gerekli yerlere, işte kaymakamlığımıza, hizmet götürme birliğine, il genel meclis üyelerimize zaman zaman iletiyoruz. Orada sıkıntımız yok.
Evet.
İşte bugünlerde yani şu ortamda, şu on beş Temmuz'dan sonra bile yani hükümetimiz var ya bizim bir an hizmetlerde fazlası, fazlası var, fazlası var, noksanı yok.
Hizmetler devam ediyor. Aksaklık yok. Yani onu da belirtelim. Fazlasıyla yapılıyor.
Bize o işler e, bize sökmez. Biz Osmanlı İmparatorluğu'nun torunlarıyız yani. Biz, daha biz şeyden zembilden eğmedik köye.
Evet. Evet, şunu da belirteyim. Muhtar arkadaşımız ne kadar sabaha kadar konuşsak yine röportaj bitmez.
Evet.
Tokat Erbaa'da bulunan e, Akça köyünde e, Türkiye'de en eski ikinci cami var.
Evet.
Silahtar Ömer Paşa Camii bin seksen iki yılında yapılmış. Yani burası çok eski bir medeniyet.
Evet.
Onu da belirtelim.
Tabii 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 canım.
E, bin yetmiş birde Anadolu'ya girmiş Malazgirt Zaferi'nden sonra.
Evet.
on bir yıl sonra burada çok güzel ahşap bir cami yapmışlar. Buradan tekrar dünyadaki tüm e, Müslümanların bu camiyi görmeye davet ediyoruz.
Ediyoruz.
Muhtar arkadaşımıza da Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz.